Onlarla birlikte hareket etmen beni bayağı üzdü. Hele zorla benden kızımı almanız.
Efendim?
Zeynep, seninle Aylin üzerinden tartışmayacağım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bence bir tedavi ol. Çünkü ben sana bunu daha fazla nasıl anlatabilirim gerçekten bilmiyorum. Aylin senin kızın değil. Tamam mı? Senin kızın değil.
Olabilir. Ama ben onu kızım gibi seviyorum.
Sen Aylin'in babasını öldürdün. Kerem'in annesini öldürecektin. Kadir'e yaptıkların, hele Kadir'e yaptıklarını hayatımın sonuna kadar unutmayacağım. Aslında deli olan benim galiba. Seni dinleyip buraya geldiğime göre.
Kadir için geldin. Onun için geldin. Şimdi sana teklifimi söyleyeyim. Benimle her buluşmanda sana bir soru hakkı vereceğim. Kadir'in annesiyle ilgili tek bir soru soracaksın. Ben de cevaplayacağım. Oyun yok. Numara yok. Sorulacak sorular bittiğinde annesini bulmuş olacaksın. Kadir'e annesini sen vereceksin. Şimdi otur. Sor bakalım.
Kadir'in annesi nerede?
Zeynep, beni aptal yerine koyma.
Annesi Kadir'i niye terk etmiş?
Korktuğu için. Ona bir şey olacağından korktuğu için. İkinizin de Kadir'i terk etme sebebiniz aynı.
Annesi Kadir'in yaşadığını biliyor mu?
Tek bir soru. Sorunu sordun, ben de cevabımı verdim. Eğer benimle bir daha buluşursan bir soru hakkın daha olacak. Yani gelirsen tabii.
Geleceğim.
Güzel. Aylin'i de getir.
Niye aileni bir daha kaçır diye mi getireyim?
Aylin'i almak istesem alırım. Bunu anlamış olman lazım. Buraya getirmene gerek yok. Ama şimdi düşündüm de Aylin'in annesinin yanında kalması daha hayırlı.
Nasıl olsa yakında hep beraber olacağız. Meral iki saat sonra Ayazağa'daki metruk binada olacak.
Tamam, ben de orada olacağım.
Neredesin? Geldim ben, seni bekliyorum. Neredesin?
Kimi arıyorsun Meral sen burada? Ha?
Ya senin ne işin var burada Kerem?
Sen getirdin beni buraya kızım. Ne demek ne işin var?
Beni mi izledin sen?
Doğru. Seni izledim ha.
Niye?
Abi söz dinledik. Sorularım bittiyse şimdi ben başlayayım mı? Ne işin var burada? Bu mekanda ne yapıyorsun sen? Ha? Hadi dökül.
Ya Kerem ne olur bak soru sorma. Kötü olacak. Git buradan git ya git.
Meral, Meral, Meral niye gidiyorum?
Gitsene.
Niye gidiyorum? Söylesene kızım. Kime geldin sen buraya? Kiminle buluşacaksın? Söyle. Hadi sene. Niye geldiğini söyle çabuk. Cevap ver bana. Kimi arıyorsun burada sen? Hadi.
Meral yalnız değil. Kerem Korkmaz da burada. Ne yapayım?
İkisini de öldür.
Tamam.
Yine kimden ne menfaatin var senin Meral? Kimi taktın oltana? Demir'e mi? Selim'e mi? Yoksa Belma'ya mı? Hangisi kızım? Hangisiyle buluşacaksın? Kimle buluşacaksın burada? Söylesene bir bana sen. Hadi hadi!
Kerem, bak soru sorma bana. Git buradan, çok kötü olacak. Bak yalvarıyorum, gider misin? Lütfen git benim için ya. Yalnız bırak beni bir.
Bak kızım, burada kiminle ne yapacaksın bilmiyorum. Ama bu yol yol değil Meral. Söyleyeyim sana. Bu insanlar seni tek kalemde siler atar. Kırarlar seni. O yüzden bırak yardım edeyim sana. Sizin evde bana bir şey söyledin sen değil mi? Hı? Ne dedin? Kerem, beni bu yalan dolandan kurtar dedi. Yanlış mıyım? Bırak işte, izin ver ya. İzin ver, ben seni bu yalandan dolandan kurtarmaya çalışayım. İzin ver bana ya. Meral! İyi misin? İyi misin? Yaslan buraya. Kızım yaralanmış hani.
Aa! Kerem. Kerem.
Bastır Meral, bastır.
Dur, dur, dur.
Ne dur dur, ne yapıyorsun?
Dur. Al şunu. Al şunu.
Meral bu ne, sen ne kadar enteresan bir insansın. Meral mermi bitti Meral, mermi yok mu? Mermi yok mu kızım?
Yok.
Bu iki tane mermi vardı bunun içinde Meral. Meral. Bastır kızım, bastır, bastır. Meral, Meral. Bastır bastır.
Kerem.
Tamam, sakin. Ha, sakin ol.
At o silahı kardeş. Bir hamle yapma. Kafanı kevgire çevirir, bütün mermiyi boşaltırım kafana. Haydi.
Herkes iyi mi oğlum?
Meral yaralandı abi.
Ambulansa haber ver oğlum, hemen gelsin. Kafandakini çıkar. Kafandakini çıkar. Meltem. Haydi. Kaldır bakayım şu kafanı. Kaldır kafanı. Ulan. Lan. Sen muhbirlik yaparken, beni arkadaşlarını arkadan satarken utanma. Şimdi utan, öyle mi? Ben sana organize şubeye ilk geldiği zaman ne dedim? Bundan olmaz dedim. Dedim mi demedim mi? Olmamış, yok. Kaç para aldın? Sana sorduğum sorulara gözüme bakarak cevap ver. Kaç para aldın? Veli sana kaç para verdi? Bizi niye sattın? Sen var ya sen. Ulan sen suratına tükürülecek birisi bile değilsin lan! Şimdi bana hem Veli'yi hem de annemi vereceksin.
Tamam.
Yüksek söyle, duyayım bir daha.
Tamam. Anneni de Veli'yi de vereceğim.
Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma.
Alo. Alo Kadir.
Efendim Zeyno.
Sen Veli Cevher'in hep iki adamla birden çalıştığını biliyor muydun?
Nasıl yani?
Diyorum ki Veli hapishanedeyken iki tane avukatla birden çalışmış. Şimdi de Selim ve Demir'le çalışıyor. Yani ikisinden hangisi daha iyiyse onunla çalışmaya devam edecek.
Ee?
Yani Veli iki muhbirle birden çalışıyor olabilir mi?
Terfi olduğum gün eve gidiyorum. Altımda da arabam var. Kıyam yani, rahatım yerinde. Girdim mahalleye, kız kardeşimi gördüm. Yanında da bir çocuk. Sevgilisiymiş. Çektim arabayı kenara, indim. Hiçbir şey söylemeden tuttum bu çocuğu, vurmaya başladım. Vurdukça vuruyorum, vurdukça vuruyorum. Kız kardeşim de yanımda bas bas bağırıyor. Abi diyor, abi çok seviyorum, yapma diyor, öldüreceksin diyor. Hiç dinlemiyorum. Vuruyorum sürekli. Yani ben bu çocuğu yıktıkça tekrar ayağa kalkıyor. Ya yıkıyorum, bir daha kalkıyor. Yıkıyorum, bir daha kalkıyor.
Seviyordu. Kız kardeşimi çok seviyordu. Beni buna inandırdı. Bir daha da dokunmadım çocuğa. Sonra... Sonra kız kardeşim öldü. Bütün ailem öldü. Ben de hapse girdim. <laughs> Bir gün hiç unutmuyorum. Bu çocuk beni ziyarete geldi. Bana dedi ki, abi ben şimdi bu dakikadan sonra ne yapayım?
Sen ne dedin peki?
Ona polis olmasını söyledim. Ya dedim polis ol ama çok sabırlı olacaksın. Sabredeceksin yani. Kız kardeşimin ölümüne sebebiyet veren adamdan intikamını almak için çok sabırlı olacaksın.
Zeyno kapat telefonu, ben arayacağım seni. Şşt. Bana telefon açıp annemin adresini söyleyen, bak bir şey yapmayacağım. Sen miydin, değil miydin?
Ben değildim.
Lan! Yalan söyleme bana. Şşş, kaldır kafanı. Bana yalan söyleme. O sendin değil mi?
Yemin ederim ben değildim. Ben seni hiçbir zaman aramadım. Sana hiçbir zaman telefon etmedim.
Seninle bir anlaşma yapalım mı?
Vay kardeş. Sen dönüp dolaşıp benim kucağıma düştüğüne göre... Düştü demektir, yanlış mıyım?
Anlaşma yapmak istiyor musun?
İstemiyor musun?
Yok, yok, yok. Ben senin gibilerle anlaşma yapmam.
Peki sana anneni verirsem, sana anneni verirsem sen de beni korur musun?
Peki polis oldu mu?
Oldu. Çok da iyi polis oldu. Kız kardeşimi hep sevdi. Ne bana ne de kız kardeşime asla ihanet etmedi.
Muhbiri seni Kerem. Yat, yat yere, yere yat. İkinci muhbiri.
Kadir'in bana yaptıklarından sonra hep bir ikinci yolum, hep bir ikinci adamım oldu. Ama içlerinde en sadığı o çocuk oldu. Yeter artık. Hatırlamıyorum. Tamam mı? Aynı şeyi sorup durma. Oğlunun sevdiği kızın adını hatırlamıyorum.
Biraz, birazcık kendini zorlasan ölür müsün Veli? Hadi bir yerden başla. Gerisi gelir. Belki adını hatırlamıyorsundur ama bir düşünsene. Boyu posu nasıldı? Saçları, gözleri ne renkti? Bir yerden başlarsan hatırlarsın belki. Hadi lütfen.
Niye yapıyorsun bunu kendine?
Ne yapıyorum?
Oğlun öldü.
Tamam mı? Öldü. Bunu kabullenmen lazım. Konuşunca geri gelmeyecek.
Böyle söyleme.
E sen de beni zorlama. Unut gitsin.
Unut gitsin mi? Neyi unutacağım ben Veli? Ha? Ben unutacak kadar bile bir şey bilmiyorum ki. Ben oğlum hakkında hiçbir şey bilmiyorum ki.
Nasıl öldüğünü biliyorsun ama. Kaç defa anlattım sana.
Ben oğlumun nasıl öldüğünü değil, nasıl yaşadığını bilmek istiyorum. Nasıl sevdiğini. O yüzden o kadını bulmam lazım Veli. Lütfen onu bul bana. Ne olur. Lütfen. Onu bulmak istiyorum. Onunla konuşmak istiyorum. Oğlumu ondan dinlemek istiyorum. Lütfen.
Sana son kez söylüyorum. Ben bu kadının ne adını ne de yaşadığı yeri bilmiyorum. Bulmam da imkansız. Unut. Tamam mı? Unut.